Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrar beraberiz yeni bir videoyla. Asit bazların tampon çözeltiler kısmında beraberiz. Bu videomuzda tampon çözelti nedir? Tampon çözeltilerde pH hesaplaması nasıl yapıyoruz? Bunlar üzerinde duracağız. Yani ünitenin sonu sonu genelde asit baz konusu işlendiğinde çok önem verilmiyor. Ama iyi öğrenciler için böyle soru işaretleri bırakan bir konu. Üzerinde duracağız. Videoyu sonuna kadar izlerseniz bir soru işareti kalmayacaktır. Buyurun başlayalım. Tanım yaptık burada. Az miktarda asit baz eklenmesiyle ortamın pH'ının değişmediği çözeltilere biz ne diyoruz? Tampon çözelti diyoruz. Kimlerden oluşuyor? Zayıf asit baz çiftleri. İlk cümlemiz bu olacak. Yani ne olmalı? Zayıf olmalı. Zayıf asit, zayıf asitin tuzu. Zayıf baz, zayıf bazın tuzu olmalı. Bunların bir arada olduğu çözeltilere biz ne diyoruz? Tampon çözelti diyoruz. Günlük hayatta tampon terimini aslında askeri alanda da kullanıyorlar. Tampon bölge demek, hani ilk saldırıları durduran bölge demek. Tampon bölge sınırlarda vardır. Tampon durduran, durduran. Burada neyi durduruyorum? pH değişimini durduruyorum. Yani pH'ın değişimine dirençli olan çözeltiye ben tampon çözelti diyorum. Örnek olarak kanı düşünelim. Kanı düşünelim. Kanın pH'ı yaklaşık yedi virgül dörttür. Kan da bir tampon çözeltidir. Tampon çözeltidir. Asidik bazik tükettiğimiz meyve veya sebzeler veya yiyecekler kandaki pH değerini çok değiştirmezler. Hangi çözeltilerden, maddelerden oluşuyor bu çözelti? H iki C O üç kimdir bu? Zayıf, zayıf asittir. Zayıf asidin tuzu olarak da C O üç eksi iki veya H C O üç eksi alacağım. Tuzu ya böyle göstereceğim ya böyle göstereceğim. Burası önemlidir. Veya bunun yerine sodyum, sodyum bikarbonat. Şöyle gösterelim veya sodyum bikarbonatı gösterelim. Bu da tuzumdur. Tuzumdur. Yani zayıf asidim var ve bu zayıf asidin tuzu var. Bu tuzla ilgili bir ifade kullanalım burada. Tuzu ya böyle göstereceğiz ya da böyle göstereceğiz tuzu. Yani metalin olmadığı bir yazılım türü de var. Burada dikkatli olacağız. Buyurun başlayalım. Zayıf asit, zayıf asidin tuzu. Asidik tampon dediğim zaman zayıf asidim olacak. Zayıf asit ve bu zayıf asidin tuzu olacak. Zayıf asidin tuzu. Yani aslında burada bir çözelti var. Bu çözeltinin içinde Hem zayıf asidim var hem zayıf asidin tuzu var. Peki tanıma bir daha dönüp bakalım. Az miktarda asit baz eklenmesiyle, yani böyle bir çözeltim var. Böyle bir çözeltim var. Bu çözeltinin içinde kimler var? Zayıf asit var. Zayıf asidin tuzu var. Zayıf asidin tuzu bazik özellik gösterir. Bazik özellik gösterir. Bazik özellik. Zayıf asit dediğim şey asidik özellik gösterir. Asidik özellik gösterir. Öncelikle bu çözelti nasıl bir çözelti? Hem asidik özellik hem bazik özellik gösteren maddelerin dengede olduğu bir çözelti var. Şayet buranın içine ben baz eklersem, baz eklersem buradaki asit de nötrleşir. Buranın içine ben asit eklersem, asit eklersem buradaki bazla nötrleşir. Mantığı bu aslında tampon çözeltinin. Bir çözelti var. Bu çözeltinin içinde asidik ve bazik özellik taşıyan maddeler var. Buraya asit veya baz eklediğim zaman az miktarda asit baz eklenmesiyle bunların nötrleştiği durumlar var. Zayıf bir asit H F asidim. Bu zayıf asidin tuzu N A F'tır. Sodyum florür. Bu ikisinin olduğu çözeltiye ben ne diyorum? Asidik tampon diyorum. H C N diyorum. Zayıf bir asittir. K C N diyorum. K C N diyorum. Zayıf asidin tuzu. Asetik asit C H üç C O sirke asidi. C H üç C O O N A diyorum. Zayıf asidin tuzudur. İşte bunlar ne oldu? Bunlar ne oldu? Zayıf asit ve zayıf asidin tuzu. Tampon çözelti oluşturuyorum. Gelelim aynı şey bazik tampon için konuşalım. Zayıf bazım var. Zayıf bazım var. Ve bu zayıf bazın zayıf bazın tuzu olacak. Bazın tuzu. Aynı ilke burada da geçerlidir. Yani zayıf asit yerine zayıf baz gelmiş. Zayıf asidin tuzu yerine zayıf bazın tuzu. Burada kullanacağımız zayıf bazımız amonyak olacak. N H üç olacak. Sorularımızda bunu bileceğiz. Zayıf baz. N H dört C L olacak. Zayıf bazın tuzu. Buradaki zayıf baz ne özelliği gösterecek? Bazik özellik gösterecek. Bazik özellik gösterecek. Zayıf bazın tuzu ne özelliği gösterecek? Asidik, asidik özellik göstereceğiz. Aynen bunun gibi madde eklediğim zaman, madde eklediğim zaman, yani asidik bir madde eklediğim zaman bu eklediğim asidik madde bununla nötrleşecek. Bazik bir madde eklediğim zaman, bazik bir madde eklediğim zaman bununla nötrleşecek. Tanım tekrardan sağlanmış olacak. Şunun da altını çizelim.
Şimdi burada bir de sorularda kullanacağımız formülümüz olacak. Yani tampon çözeltinin tanımını verdik. Tampon çözeltinin tanımını verdik. Bakmadan bu tanımı söyleyebilmelisin. Zayıf asit baz çözeltileridir. Zayıf asit baz çözeltileridir. Ne işe yarıyor? P H değişimine dirençli olan çözeltilerdir. Yani az miktarda asit baz eklenmesine karşı pH'ın değişmediği çözeltilere biz ne diyoruz? Tampon çözelti diyoruz. Asidik ya da bazik tamponlar olabilir. Şimdi dönelim burada. Asidik bir tamponun varsa buradaki hidrojen iyonu derişimi, hidrojen iyonu derişimi eşittir diyorum. Zayıf asit olduğuna göre K A diyorum. K A diyorum. Asit <clears throat> yukarıda olacak. Tuzum aşağıda olacak. Tuzum aşağıda olacak. Öncelikle şu köşeli parantezler ne anlama geliyor ondan bahsedelim. Rastgele bir parantez değil. Şöyle köşeli parantez yaptım bunları. Acele etmeyelim burada. Köşeli parantez yaptım. Bu ne demekti? Derişim demekti. Yani asidin derişimini tuzun derişimine bölüyorum. Nihayetinde bunlar aynı kabın içindeler. Aynı kabın içindeler. V son, V son ikisi içinde ortaktır. O zaman bunu akılda nasıl tutacağız? Bahsettiğim tampon asidik bir tampondur. Hidrojeni buluyorum. Zayıf asit olacağına göre K A değerim olacak. Asit çözeltim olacak, tuz olacak. Tuz zaten ortak paydadır. Bazik tamponda da aynı şey yazacağım. Mesela aynı mantığı düşünelim. Hidroksit iyonunun derişimini veren formül. Burada bir ben duruyorum. Sen kendin bir düşün veya videoyu burada durdur. Acaba buna göre yazmak istersem onu nasıl yazacağım? Yani H artı K A asit bölü tuz. Durdur burada videoyu. Aynen bu mantığa göre oraya ne yazman gerekiyor? Evet. Keşke sınıf olsaydı bir görseydim ne yapıyorsunuz? O H olduğuna göre yukarıda baz olmalı. Baz olmalı. Aşağıda yine asit olmalı. Ortak payda diyorum. Asit olmalı. Zayıf baz olduğuna göre de burada K B olmalı. Bak asitte K A asidin sabiti var. Bazda K B var. Asit olduğu için asidin derişimi, bazın derişimi. Paydalar ne? Ortak payda yani tuz olacak. Burada şurayı tabii ki düzeltiyorum hemen. Tuz olacak. Ortak paydam, ortak paydam tuz olacak. Bazı bölüyorum. Asidik tamponda da asiti bölüyorum. İlk kısımda burada anlattığımız şey <clears throat> asidik ya da bazik tamponu gösterdik. Şu aşağıda verdiğimiz formülleri bileceğiz. Şu formülü ve şu formülü. Belki sayısal işlemler olmayabilir. Bunları öncüler içinde bir şekilde kullanabileceğiniz kitap soruları, deneme soruları olabilir. Daha çok yoruma yönelik tampon çözeltisi olur. Bir çözeltim var.
Zayıf asit baz çiftlerinden oluşan ne işe yarıyor? P H değişimine dirençli olan çözeltilerden bahsediyoruz. Yani bir çözelti var, içinde hem asidik hem bazik özellik gösteren maddelerim var. Eklenen baz ve asite karşı bunlar nötrleşme tepkimesi verecek ve pH'in değişimine dirençli olacaklardır. Burayı bu şekilde durdurup bir bakman lazım. Buyurun, bunlarla ilgili birkaç sorumuz var. Onlarla tamponu özetleyelim. Siliyorum buraları. Evet, birinci sorumuz şöyle bir soru. Şöyle bir soru. Birinci sorumuz bir mol H C N siyanür asidi artı bir mol, bir mol sodyum siyanür ile bir litrelik bir litrelik çözelti hazırlanıyor. Çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin P H değeri nedir diyorum. Tabii ki burada K A H C N için H C N için on üzeri eksi beş veriliyor. Evet, sorumuz bu. bir mol H C N ve bir mol sodyum siyanür ile bir litrelik çözelti hazırlanıyor. Bu çözeltinin P H değeri nedir? Hemen şöyle yapıyorum. H C N olduğuna göre nedir bu? Asit. O zaman pH'ini arıyorsam önce hidrojen iyonunun derişimini bulmalıyım. Hidrojen iyonu derişimi K A çarpı asit bölü asit bölü tuz olacaktır. Ortak paydamı bu şekilde yazdım. Peki hidrojen iyonu derişimi K A'yı kaç vermiş? on üzeri eksi beş çarpı. Asidin molü kaç? bir. bir litrelik çözelti bir bölü birden bir oldu. Tuz burada şu dediğim madde tuz bir bölü birden bir oldu. Hidrojen iyonu derişimi ne oldu buradan? Hidrojen iyonu derişimi on üzeri eksi beş molar oldu. Şayet burada bir not düşelim, bir not düşelim. Burası bir litre değil de iki litre verilmiş olsaydı da sonuç değişmeyecekti. Aynı şey çıkacaktı. bir bölü iki, bir bölü iki tekrardan sadeleşecekti. Hidrojen iyonu derişimim on üzeri eksi beş ise P H değerimde ne olacaktır buradan? beş olacaktır. İlk soru böyle. İlk soru böyle. Hiçbir şey yok. Buradaki değerleri getirip yerine yazacağım. Buyurun ikinci sorumuz. Şöyle bir ifademiz var ikinci sorumuzda. Ne diyoruz? P H'ı, P H'ı dört olan bir tampon tampon çözelti hazırlamak için çözelti hazırlamak için yirmi litre yirmi litre sıfır virgül iki molar sıfır virgül iki molar H F çözeltisinden H F çözeltisinden kaç mol N A F tuzu çözülmelidir? Tuzu çözülmelidir. Çözeltisinde diyelim. Kaç mol N A F tuzu çözülmelidir? K A değerini de beş çarpı on üzeri eksi beş verelim. <clears throat> Evet, H F için. H F için. Evet, bir daha bakalım, eksik bilgimiz kalmasın. Kaç mol tuzu çözülmelidir? Buyurun başlayalım. Tampon çözelti hazırlamak için diyor. Burası ipucu. Burası ipucu. H F çözeltisinde diyor. Burası da ipucu. Asidik bir tampon hazırlıyorum. Asidik bir tampon hazırlıyorum. Evet, bu ikisi benim için hani soruya başlarken ipuçları. Başlıyorum hemen. Hidrojen iyonu derişimi. Hidrojen iyonu derişimi eşittir Ka çarpı asit bölü tuz. Bu arada köşeli parantezlerim ne demekti? Derişim demekti. Köşeli parantezlerim derişim demek. Hemen devam ediyorum. H artı pH'im dört olduğuna göre H artı derişimim ne olacak? on üzeri eksi dört. Buraya on üzeri eksi dört yazdım. Ka değeri beş çarpı on üzeri eksi beş çarpı. Tuzun derişimini bilmiyorum. Tuzun derişimini bilmiyorum. Ancak asidin derişimi sıfır virgül iki molar H F çözeltisinde bak asidin derişimi kaç olacak? sıfır virgül iki. Şuraya ne yazacağım ben? sıfır virgül iki yazacağım. Asidin derişimi sıfır virgül iki molar H F çözeltisinde. H F bir asittir. Derişimini burada vermiş. sıfır virgül iki ile beşi çarptım. bir oldu. bir oldu. on üzeri eksi beş oldu. Tuzu karşıya getirdim. Tuzu karşıya getirdim. Köşeli parantez. Karşı tarafta on üzeri eksi beş kaldı. on üzeri eksi dördü karşıya bölü olarak attım. on üzeri eksi dört. Ne oldu? on üzeri eksi bir. Yani buradan ne çıktı? sıfır virgül bir molar çıktı. sıfır virgül bir molar. Tuzun derişimi. Tuzdan kastım ne benim burada kullandığım? Naf tuzudur. Yani nafın derişimini ben molaritesini ne buldum? sıfır virgül bir molar. Peki sorun bitti mi? Hayır. Şöyle bir şey yapacağım. <clears throat> Molarite neye eşitti? M bölü V. Molaritem sıfır virgül bir. M bölü V yine vermiş bana yirmi litre. Buraya yirmi yazıyorum. İçler dışlar yaptım. Ne oldu? iki mol sodyum florür kullanılmalıdır bu soru için. Soruda sorulan şey buydu. Kaç mol kullanmalıyım diye. iki mol. Hatta bir B şıkkı biz kendimiz uyduralım. Kaç gram kaç gram sodyum florür çözünmelidir deseydi bana, çözünmeli deseydi tabii ki sodyumun yirmi üç olduğunu, florun da on dokuz gram bölü mol olduğunu soru vermeli. E M A'larını bir şekilde bana vermeli. Geliyorum. Molümü buldum. iki mol. Peki bir mol N A F kaç gram yapıyor? yirmi üç artı on dokuz, otuz üç, kırk iki gram yapıyor. Sodyumla florun E M A'larını topladım. iki molü, iki molüm ne kadar yapacak? seksen dört gram, seksen dört gram sodyum florür çözülmelidir. Yani bulduğum, bulduğum mol değerini grama çevirmek istersem de böyle bir işlem yapıyorum.
Evet, böyle iki soru yaptık. Böyle iki soru yaptık. Buyurun şöyle bir silelim burayı. Şöyle bir soru yapalım. Üçüncü bir sorumuz şu olsun. Bir tık ağır olan sorularda şöyle bir şey yapıyordum hatırlarsanız. Şöyle bir üçgen çiziyorum. Şöyle bir üçgen çiziyorum. Sorumu bir yazıyorum önce. Sorum şu. sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit. sıfır virgül iki mol sodyum hidroksit. Ve sıfır virgül altı mol H F artı sıfır virgül altı mol H F karıştırılarak karıştırılarak üçüncü sorum burası. Karıştırılarak bir litrelik çözelti hazırlanıyor. bir litrelik çözelti hazırlanıyor. Hazırlanıyor. K A değerini vermiş bana. K A değerini vermiş bana. H F kaç vermiş? beş çarpı on üzeri eksi beş. A şıkkı oluşan çözelti tampon çözelti midir? Çözelti midir? B şıkkı pH değerim nedir? Çok güzel bir soru. Çok güzel bir soru. Hani bu çözeltiyi hazırladım, karıştırdım. Tampon çözelti midir? İlk şunu soruyorduk, hatırlayın. Tampon olması için zayıf asit, zayıf asidin tuzu. Zayıf baz, zayıf bazın tuzu. İyi de burada sodyum hidroksit var. Zayıf falan değil bu. Zayıf olmadığına göre ilk başta bunun tamponla bir ilgisi yok diyebilirsin. Ama şunu yapacağım. Gelip tepkimemi yazarsam, tepkimemi yazarsam sodyum hidroksit, sodyum hidroksit artı H F tepkimeye girdiği zaman bu tepkimeye girdiği zaman N A F sodyum florür artı H iki oluşacaktır. Bu tepkimeyi yazdıktan sonra verilen değerleri bir yazalım. Sodyum hidroksitim ne kadar benim? sıfır virgül iki mol. sıfır virgül iki mol. Ha, hidroflorik asitim ne kadar? sıfır virgül altı mol. Katsayıların birebir olduğuna göre bu tükendi. Bundan sıfır virgül iki mol tepkimeye girdi. Ve bundan ne kadar arttı? sıfır virgül dört mol arttı. bir olduğuna göre buradan da sıfır virgül iki mol oluştu. Hmm. Şimdi bakalım, bakalım. Şu an, şu an elimde, elimde H F var. H F var. sıfır virgül dört mol. N A F var. sıfır virgül iki mol. Yani zayıf asit var. Zayıf asit var. Ve bu zayıf asidin neyi var? Zayıf asidin tuzu var. Gördüğünüz gibi elde ettiğim çözelti bir tampon çözelti oldu. Yani zayıf asidim ve zayıf asidimin tuzu çözeltinin içinde madde olarak bulunuyor. Evet, şurayı bir düzenleyelim. O zaman şurada şöyle bir uyarı yapalım.
Bana verilen herhangi bir soruda sadece minik ipuçlarına bakarak çözüme ulaşamam. Bak, aa burada kuvvetli bazım var, kesinlikle tampon değil diyemem. Kesinlikle bir düşünmeliyim. Düşünmeliyim. Ne oluyor? Bu işlemleri yaptıktan sonra zayıf asitle zayıf asidin tuzu var. Bu ikisinin olduğu çözeltiye ben ne diyorum? Tampon çözelti midir? Evet. Tampon çözeltidir bu. Peki pH'ı bulalım. Peki asidik tampon olduğuna göre B şıkkı için konuşuyorum. B şıkkı hidrojen iyonu Ka çarpı asit bölü asit bölü tuz olacaktı. Asit bölü tuz olacaktı. <clears throat> Peki Ka değerini kaç vermiş bana? beş çarpı on üzeri eksi beş. beş çarpı on üzeri eksi beş çarpı. Asit burası sıfır virgül dört mol. sıfır virgül dört molü bire böldüm. sıfır virgül dört kaldı. Bölü. Tuzum ne kadar? sıfır virgül iki mol. Yine bir litrelik. sıfır virgül ikiye böldüm. beş çarpı on üzeri eksi beş. Böldüm kaç oldu? iki oldu. on çarpı on üzeri eksi beş. Ne oldu burası? on üzeri eksi dört. Ne buldum ben? Hidrojen iyonu derişimini buldum. Peki buna bakarak da pH'ımı söyleyebilirim. pH'ım kaç çıkacaktır buradan? dört çıkacaktır. Buradan bulduğum değer de dörttür. Bir tık ağır bir soru. Bir tık ağır bir soru. Yani burada görmüş olmanız size bir kolaylık sağlayacaktır. Bu videomuzda da tampon çözeltiden bahsettik. Bir sonraki videomuzda titrasyondan bahsedeceğiz. Titrasyondan bahsedeceğiz. Asit bazın bence hani öğrencinin zorlandığı kısımlar inşallah verimli olmuştur. Kanalımıza abone olup eğer beğenir yorumlar yaparsanız bizi memnun etmiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.